Tepecik Mahallesi'nde iki katlı binanın ikinci katındayız. Bu daire eşyalarıyla birlikte satılık. 3+1 giriş kısmı. Alaturka tuvalet alanı. Genel banyo alanı. Yatak odası. Bu arada eşyaları da dikkatli bir şekilde izlemenizi isteyeceğim. Çünkü bu daire eşyalarıyla birlikte satışta. Oturma odası. Oturma odasından çıkılan balkon, cam balkonla kapatılmış. Salon ve mutfağı görelim şimdi de. Salon ve salon takımı diyelim.
Senin gibi gurur timsali Yıldız hanımefendiye diz çöktüreceğiz. Sen burnun yere düşse eğilip almazsın be gururundan.
Bir de şu açıdan göstereyim.
Bana mı diz çökeceksin?
Çökerim ben. Of Yıldız of. Ha böyle adamı da ne
Burası da mutfağımız.
Mutfakta televizyon yeri de var, onu da isterseniz.
Ve mutfaktan çıkılan geniş bir balkonumuz. Daire güzel, kullanışlı, hazır eşyaları içinde döşenmiş, kullanılmamış sıfır ayarında eşyalar. Düşünürseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.